Daha başlamadım. Şimdi başladım.
Merhaba, iyi günler. yirmi Nisan iki bin yirmi beş İzmir Kitap Fuarı'ndayız. Değerli gazeteciler, yazarlar, şairler, edebiyatçılar, Türkiye'nin gurur duyduğu aydınlarla beraberiz. Şimdi e, değerli arkadaşım önce kendisini tanıtacak, sonra da takdim edecek. Hoş geldiniz, buyurun.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Tuğçe Yerdelen, gazeteciyim. Aynı zamanda ben de şair ve yazarım. Kitap fuarının da çok güzel geçmesini temenni ediyorum. Açtık, bugün üçüncü günü oldu. Daha da güzellerini görelim. Niceleri olsun fuarlarımız, hep olsun, hep yaşasın. Bu vesileyle hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne hem de İSFAŞ'a da teşekkür ediyorum. Ve Zeybek Kültür Sanat Turizm Kooperatifi adına sevgili Cem Erdevecilere bu teşekkür belgesini takdim etmekten mutluluk duyuyorum. Nice başarılar olsun diliyorum.
Evet, e, böyle güzel bir teşekkür ve belgesi de almaktan e, onur duydum. E, başta e, Zeybek e, Kültür ve Sanat e, e, Merkezi Kooperatifine e, ve Tuğçe Yerdelen arkadaşımıza e, bu teşekkür belgesini bana verdikleri için çok teşekkür ediyorum. E, şiirli günler umuduyla diyorum. Çünkü e, gerçekten dünyamızın e, sömürünün, zulmün, savaşın hakim olduğu bir dünyada e, barışın egemen, egemen olduğu güneşli bir dünya umarak sevgi çiçekleri yaratmak adına şiirle kalın diyerek güneşli bir dünyayla hepinizi selamlıyorum. Çok saygılar sunuyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin. İyi günler, başarılar.
Umarım iyi olmuştur.
Harika.